Mi cinsiyeti?
Yok, bakmadım. Söylemeyin diye bakmadım. Bakın burada.
Bence kız.
Şimdi ona bakıyorum. Ee, hani görebilecek miyim diye. Söyleyeceğiz mi yoksa?
Söyle söyle.
Ha?
Bence de kız.
Biz hep aynı şeyi hissediyoruz hocam.
Evet. Hiç önemli değil.
Ama bir daha bakacağım.
Kız erkek sağlıklı olsun.
Ee, burun kemiğimizi görüyorum. Ense kalınlığımız normal. Bak.
Seç bakalım. Erkek mi düşünüyorsun, kız mı? Erkek mi? Hadi adını yaz.
Adı ne?
Sen kendi adını yaz. Evet.
Merhaba, ben bebeğin ablasıyım. Erkek düşünüyorum.
Ben büyük anneanneyim. Torunumun kız olsun istiyorum.
Atabilirsin kutuya.
Atacağım.
İçine koyacaksın kutunun.
Buna.
Heh.
Hayırlısı olsun, kız olsun. Kız olan.
Ben bebeğin teyzesiyim. Allah sağlıklı ve babalık kucak, kucak versin. Allah sağlık ve huzur versin. Allah teyze, teyze versin. Allah ikiz versin.
Amin. Erkek mi düşünüyorsun?
Erkek istiyorum.
Kutuya koyacaksın.
Nefes. Ben bebeğin anneannesiyim. Kız düşünüyorum. Heyecanla bekliyoruz.
Şunu okumanızı istiyorum. Yüksek, özellikle sen. Başımın belası benim. Yüksek sesli.
Has teyze Sergül. Seni seviyoruz. Halbuki yalan, has teyze Gonca.
Öyle git. Benim kumam da o yıllardır. Ben bebeğin has teyzesiyim. Bir taneyim. Başka yok. Kız bekliyorum. Gel daha. Yeter. Daha daha. Gel daha. Yeter daha.
Sen de mi kız hissediyorsun?
Evet.
Şu arkasına ne istiyorsan yaz. Ama ne
Bak adını yaz sadece. Yeter Gonca da yeter.
<laughs>
Göremiyorum. Bıktım ya, bıktım, ömrüm bununla geçti. Öz teyze ne demek lan?
Oku yazdığını.
Hoş gel, güzel gel. Ben bebeğin öz teyzesiyim. Diğerlerine inanmayın. Gerçek burada, orijinal burada.
Bir dakika bana
Sizi seviyorum.
Ben
Seray'ı çok seviyorum. Ben kız hissediyorum. Mavi giyindiğime bakmayın.
İşte teyzenin aklı bu kadar çalışıyor.
Kutuya atacak, kutuya, heyecanlandı.
Pardon, heyecanlıyım.
Hadi bakalım.
Evet, hadi hayırlı uğurlu olsun.
Bu sefer.
Ha, daha kocaman teyze. He, aferin.
Ben bebeğin kocaman teyzesiyim ve kız istiyorum. Ay, kalın mı? Çünkü kızım yok.
Büyük teyzesiyim. Ben erkek düşünüyorum. İnşallah erkek olur. Allah rızası için. Sağlıkla gelsin, huzurlu olsun, analı babalı olsun. Allah sıhhat afiyet versin. Başka?
Amin.
Amin.
Kutuya atmadı dileğini.
Bismillahirrahmanirrahim.
Attın ya anneanneciğim.
Benim elim kıza gitti. Kız olacak diye düşünüyorum. Ben bebeğin Nurgül teyzesi, kuzen teyzesi. <laughs> Öyle diyeyim. Teyzesi. Ömürlü olsun.
Teşekkür ederim.
Babalı olsun.
Ben yengesi Buse, oğluşumuz olacağını hissediyorum.
Hadi bakalım. Teşekkürler.
Ben bebeğin teyzesi, erkek hissediyorum. Erkek olacak. Sağlıkla gelsin.
Merhaba, ben komşu teyzesi. Erkek hissediyorum. Hayırlısı olsun inşallah.
Dün akşam rüyamda gördüm. Elinde mavi balonla bize geldi. Vardır bir hikmet dedim. Mavi giyeyim dedim ama içimden pembe geçiyor.
O ne yazıyor? Dur, o da bana.
Gerçek teyzeler demek ki böyle söylüyor.
Ben çakma teyzeyim yani. He, tamam aferin. Tamam, o kendini biliyor bak. Çakma teyze.
Ben bebeğin çakma teyzesiyim. Erkek olacak. İddiayı ben kazanacağım. Sağlıkla gelsin.
Bana yemek verin.
Merhaba, ben bebeğin halısıyım. Eli ayağı düzgün olsun, ömürlü olsun şimdiden. Kız düşünüyorum.
Ne zaman geliyorsun?
Ne oldu? Ben de yaptım.
Ben bebeğin ablasıyım. Erkek olacağını düşünüyorum.
Evet.
Ben bebeğin Tuana ablasıyım. Erkek düşünüyorum.
Hadi bakalım.
Ben bebişimizin kız olacağını düşünüyorum. İnşallah gelsin. Bekliyoruz. Ee, hazırız. Hoş gelsin. Ben yengeyim. <laughs> Atıyorum. Hadi bakalım.
Ben bebeğin komşu ablasıyım. Erkek hissediyorum.
Ben istiyorum ki ben benim Seray'ın bütün kınadığım huyları kızımda çıktı. Seray'ın bende bütün kınadığı huylar çocuğumda çıksın diye duacıyım.
Mesela hangi huylarım?
Kaybetmeyi sevmiyor, bağırıyor mesela. Hiç öyle huylarım yoktur. Güzel yemek yapıyor.
Bebeğim.
Gerçi onu kınamıyordum. Ama bulaşıkları bana bırakıyor.
Bana Allah.
Oynamaya geldim bugün. Bugün çamaşıraya geldim. Sizi görsün mutlu olsun.
Elin kızı naziktir, el kızı naziktir. Aman küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez.
Eller oynasın, eller diller kaynasın. Sarışınlar çat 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 çat. Sarışınlar çat çat çat.
Çok güzel ya.
Başla başla başla.
Buradan çıkmadı. Yalan söylendi bize.
Hazır mıyız? Kız mı erkek mi? Hazır mıyız? Kız mı erkek mi? Hazır mıyız? Kız mı erkek mi?
Madem kız
Geliyor, geliyor. Havası geliyor. Güzelliği dillere destan.
Bize de çek.
Erkek diyenler erkek tarafını ver.
Bana kız tarafı geldi galiba. Şurası kızı o yedi. Kızı o yedi.
Evet. Party ve temizlik sonrası yemek hep beraber.
Ama kız olacak gibi his var ya.
Kız kız Bence de kız.
Kız bereketiyle gelirmiş ya inşallah.
İnşallah.
Hayırlısıyla öyle olsun bakalım.
Hoş geldin canım kızım, hoş geldin.